Bir varmış bir yokmuş. Uzak bir ülkede Pamuk Prenses adında güzel, iyi kalpli bir kız yaşarmış. Teninin rengi kar gibi beyaz, saçları simsiyah, dudakları ise kırmızıymış. Kraliçe çok kıskançmış. Her gün sihirli aynasına sorarmış. "Ayna ayna, söyle bana, en güzel kim bu dünyada?" Bir gün ayna demiş ki, "Pamuk Prenses senden daha güzel." Bunu duyan kraliçe çok öfkelenmiş. Pamuk Prenses'ten kurtulmak istemiş ama planı işe yaramamış. Pamuk Prenses ormanda yedi sevimli cüceyle tanışmış ve onlarla birlikte yaşamaya başlamış. Kraliçe yaşlı bir kadın kılığına girip Pamuk Prenses'e zehirli bir elma vermiş. Elmayı yiyen Pamuk Prenses yere düşmüş ve derin bir uykuya dalmış. Günler sonra oradan geçen bir prens Pamuk Prenses'i görmüş. Onun güzelliğine ve masumluğuna hayran kalmış. Yanına eğilmiş ve şöyle demiş: "Senin gibi iyi kalpli biri her zaman mutlu olmalı. Lütfen uyan, seni tanımak istiyorum." Bu güzel sözler Pamuk Prenses'in kalbine dokunmuş ve birden gözlerini açmış. Cüceler sevinçten dans etmiş. Pamuk Prenses ve prens arkadaş olmuş. Birlikte gülüp oynamışlar. Zamanla birbirlerini çok sevmişler ve mutlu bir hayat sürmüşler. Ve gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de kalbi güzel olana.